Bak hele, hepinize merhabalar. Ee, biz bir şimdi İstanbul'a doğru yol, İstanbul'a doğru yolculuk ederken dün akşam e, storylerimde şey paylaştım. Ee, babam hakkında merak ettiğiniz ne varsa sor, sorabilirsiniz diye. Ee, bayağı da çok soru gelmiş. Şimdi
Annem uyuduğu için. Babam yalnız yakaladı.
Ha.
evet <laughs> sordum.
Ne sordular?
İyi ki oldun anne sen.
Allah iyi oldun anne, iyi ki.
Ne sordular Şaban?
Tekrar diyor bu dünyaya gelsen Nurhan teyzeyle evlenir misin diyor. Babam ne dedi sence?
Evlenin Şaban.
Ben dedim ki evlenirim, kız var diyeceğim, halamın kızı.
<laughs> İyi maşallah. Ben evlenmem ama.
Ben sana saygı duyarım.
<laughs>
Sen Şaban Ağa'yla evlenme anne. Tekrar.
Yok.
Bu işçiman birini bulur. Bahçe, bağ şey yapar halleder.
He, hiç.
Anne dün ne dediler biliyor? Çok sakin bir adam Şaban Ağa.
He.
Ee, Sivas'tan selamlar, sizleri çok seviyoruz. Babanızın bu yok, baban kaç yaşında? Şaban amca babama benziyor. İlk defa çok seviyorum, çok şeker geldi. Hayırlı uzun ömür versin. Gece yemek yemek veya atıştırmak sizi rahat etmiyor mu? İstanbul'daki ev kira mı sizin mi? Niye bu kadar?
İki artı bir. Sorsanız ne olacak, sormasanız ne olacak? Kira.
Şaban amca çok mülayim, olgun, doğal hali diyor. Doğal mı öyle diyor? Doğal. Ne diyor? Emmi uğraşmayın, bizi çok seviyor.
Şaban abi niye o kadar doğalsın ya?
Ya biz normal dansözlüğü, artistliği bilmiyor ki kardeşim. Yıllardan beri aynı.
Olacak.
Çok güzel bir soru daha vardı ya, neydi?
Neydi? Tavuk besliyorsunuz mu? Evcil hayvanınız var mı demişler.
İyi.
Abi sen evlenirsen bu güzel videoları kim çekecek? Nurhan Hanım'a söyle diyor.
İşte ben evlenmedik ki kız bulamadık.
Harika bir... Şaban amcama iyi bakın, çok iyi baba. Eşte de kayınbaba olacak bir amca.
Ha.
Şaban dayının gençliği tehlikeli bir adama benziyor. Sinirli biri mi diyor.
Hiç alakası yok. Daha ben hiç kimseyle kavga etmedim, dövüşmedim. Hiç.
Anne niye böyle durgunsun diye sormuşlar da babam diyor ki yirmi iki yaşında annem babamı niye kaybettim, ondan sonra ben böyle durgunlaştım diyor.
He.
Öyle mi anne?
Yoksa taş atıyordu, baş altına tutuyordu.
<laughs>
Ne örüyordun ki sabah? Eve geliyorduk, dükkana gidiyorduk, eve geliyorduk, dükkana gidiyorduk sabah.
Ee, vallahi billahi ben de anladım.
Ama adamın içinde yaşadığı duygusal
Aa.
Ya sen öyle diyorsun da
şeyler ne bileceksin?
Ama
biz yaşadık. Ana baba yok. Allah Allah. Herkesin anası babası var. Biniyor, gidiyor, geliyor, alıyor, yiyor, içiyor.
doğru söylüyor canım benim.
Allah Allah.
Niye anne sen?
O, o, o şeyler yaşayamamış, demek ki içinde kalmış.
He?
Annem hemen dahil oluyor konuya ya.
E?
Hemen konuya dahil oluyor.
E biz de babasızdık ama annem neşeliydi. Biz açık seçik öyle füzün yası büyütmedi.
Ya neşeli büyüttü. Türküler söylerdi, ilahiler söylerdi hacı annem. Allah nasıl diyor, ölüye varan ağlar, düğüne giden oynar dedi. Çoluğuyla çocuğuyla gülerek, şahlaşarak zaman geçirdik.
Babam ayrı, ana ayrı. Ana illaki konuşur, sohbet eder.
Ana he he.
Anne, anneye ısınıyor insan.
Ama bizim, bizim uğraşacak meşakkatimiz doluydu, sizin bir şeyiniz yoktu.
Baba.
Bizim davarımız vardı, arkasına kopuyorduk. İnağımız vardı, sağıyorduk, sıkıyorduk. Tavuğumuz vardı, yemliyorduk. Kuzumuz, koyunumuz vardı, buzalatıyorduk.
Bunlar, bunlar,
A, a,
Senin neyin var?
bunlar yörük, yörüksünüz ya, kırk, iki yüz tane daha var, yüz tane geçiniz var.
Lan bak biz onların...
Lan iki tane kırpık geçi, iki tane dört tane kırpık koyun.
Allah otuz tane koyunumuz vardı.
Sen otuz tane değil.
Gerçek diyor.
a,
otuz taneydi, tamam otuz.
Allah Allah.
anne at var mıydı atınız?
Atımız babamgilin vardı atı.
Şaban abi bunlar zorlu tüccar çiftçiymiş yavrum.
Gel, gerçek diyorum vardı. Şimdi ben yalan söylesem bir, o bilebilir miyim? Ha.
Bilmez yani, o kadar kendini bir ağaç çiftçi göstermiyor ki aileli.
Gel, kaval kaval memeli geçimiz vardı sağardık ki. Bir herkesi düz çıkardı kaval memeli. Ha faşır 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 sağardık. E mülayim idik mi?
Tamam olabilir üç beş tane.
Neyle mülayim olacak? İna kopacak, danaya kopacak, neşelenecek, ahıra tıkacak, suya götürecek.
Lan bizim inek de vardı.
Hiç.
Biz inane öyle önüne çıkardım sığırdı. Eve gelmezdi.
Eh.
Vallahi her gün sığıra ineğe çıkar.
Evet. Beni
Herkesin ineği evi bunu bizim inek evi bulmaz. Okuldan ya çaban sığır ineğin önüne git.
ne akıllı eve gelmek istememiş.
Allah Allah.
Vallahi bizim inekler eve akıllı.
Şaban abi çocukluğunu çok merak ediyorum ya. Nasıl çocukluk acaba?
Ya.
Vallahi le.
Gerçek söylüyorum.
Vallahi.
Lan çocukluğum ne meraktı. İlkokulda hatırlamıyorum.
Şöyle bak hele. Eskiden de mülayimmiş. Şu arkadaşları çeşmenin başına hotlamış. Yıkar yıkar alnını tüm yara koruyor. Bir de sen onları yıksan ne? Allah Allah. Kafası ne tüm ha. Yarık yurtuk. Delik dülük.
Babamın le.
Ee, iz iz yara izi. Yara gider izi gitmezdiler. İzler duruyor.
Doğru.
Ya ama işte haşere bir çocuk derdik. Efendidik, sakindik.
He. E sakin.
Bu da. Ha.
Gözü açık olacak. Koy yerinde büyüdüyse gözü açık olur. Mantar toplamaya ne gitmedi hiç. Biz mantar toplamaya giderdik.
Arkadaşlar balığa giderdi ben.
Ne gideceği adam ne?
Anne, anne çok zorluyorsun ya.
Vallahi bak, mantar toplamaya da mı gitmedik şeyde?
Vallahi billahi. Yok hiç hiç.
Nisan'da, Mart'ta. Vallahi yağmurlar yağardı, Nisan yağmurları. Ya, ya, şey bizi alırdı götürürdü emmim, adı abam. Gelin bakayım mantar toplayacaktı. Sınırlardan bir mantar toplardık, bir etek.
Ma mantar.
Emine bak.
E geçenki çıkan mantarı yiyemediniz evinizdeki.
Aha şu yedirdi mi?
Allah Allah.
İstirip mantarı çıkmış geyimizde nasıl? Şimdi yeme, zehirlerin uğran. Ben karışmam.
Lan ben ağaçta mantar yetişir mi oğlum?
Ağaçta yetişiyor.
Şaban abi bak sen şanslısın niye biliyor musun? Çok kültürlü bir eşin var.
Evet.
Tabii canım.
Gerçek söylüyorum.
Ma.
Bilgiler.
Her konu hakkında bilgisi var.
Evet.
Hep bilir.
Mesela bugün birinin bir eli yansa, ayağı yırtılsa tüm tedavileri biliyor.
Ha. Tüm tedavidir.
Hemen ilkel tedavi elinde.
Ha. Eczane deposuna gerek yok. Hep su var, su var,
Yok yok. Soğan.
Soğan.
su var koy.
Evet.
Soğan, tuz.
Soğan.
Soğan tuz vallahi doğru.
Bir iki üç soğan, tuz, zeytinyağı.
Ha, vallahi.
<laughs>
Ya miden ağrısa zeytinyağı, bağırsakların ağrısa zeytinyağı, basurun varsa zeytinyağı.
Tutar.
Her şeye.
Sen
Boğazımız ağrısa boğazımız.
Boğazın ağırsa tuzlu suyu karkar diyor, pişiriyor şuralar diyor.
Buraya bak.
Uçuğu çıkarsa tuzu. Vallahi nasıl önlemini aldık Sezgin.
Sen ne diyorsun ya? Ama geciktik, uçular çok atlattık anne.
Uçuklar çok şuradan çıkıyordu, şuradan çıkıyordu.
Vay yavrum vay.
Ben basıyorum tuzu gibi de ne kabarmıyor. Ya.
Koronavirüsü bile indi tuzuna lan.
O demedim mi size? Koronavirüsü bile yedim. Cengiz demiş ki.
Tam test test verecek, attı tuzu ağzına. Oradan geldi.
Attım ağzımı sulandırdım bir şöyle suya.
Negatif teyze dedi.
Ya. Halbuki hastayım da ha. Ağzım dilim kuruyor.
lan niye niye tıpı kandırıyorsun Nurhan?
Ne kandırmaz onlar da yapsınlar. Yalan mıyım ya? İlaç içmeden kurtuldum.
Allah Allah.
Hiç.
Ama gerçekten annem o konularda, annem bak.
Şimdi inek atsan sağarım, koyun getirsen güderim, sağarım, geçimiz olsa.
Evet.
Ha, ben çok severim.
Çok tecrübeli o konularda.
Tavuk cücük olsa pinelik yaparım.
Annemin hafızası da çok iyi.
He.
Çok iyi.
Mesela gerçekten unutmuyor annem bir şeyleri.
Annenin tek eksikliği var, siyasetçi olacakmış.
Siyasetçi oluyor, doğru.
Siyaset de severim.
Mesela babamın evlendikten sonraki yaşantısına dair yaptığı hataları tek tek sıralar. Tarih tarih.
Doğru.
Şurada şunu dinlemedi, şurada şunu dinlemedi, şöyle yapma.
Sen tüm. He he he, onlar tüm.
Siyas, siyasetçi olsa var, hangi köyün muhtarı olsa bilir, hangi köyün belediye
Hafıza.
<laughs> Doğru.
başkanı olsa bilir, hangi köyün reisi olsa bilir. La sen,
O siyaset uzunluğa gelince öğrendim ya.
İlçe, illerin ilçelerini sayarlı köylerinde.
Vallahi.
hepsini sen Hakkari Çölemerikli değil misin lan der. Hemen bilir.
Vallahi.
Hakkari Çölemerik.
Bak hele. Ben o siyaseti buraya gelince öğrendim.
Bu hafıza kuvvetliliğini diyorum, hafıza.
Kayınbabam neden? He. Ya işte görümce Zican ablamla hep beraberdik ya.
He.
Onlarla konuşurken giderken bize bir şey geliyordu. Biraz
Koyun adamını senden iyi tanıyor baba.
tanırım.
Bak koyun adamını, akrabalarını.
Sen seçemedin belediye reisini, ben şey ettim, seçtim.
Tanımadı, mesela köyde tanımadı, onu ille bana tanıt kim diyor.
<laughs> E, bilmem lazım ki.
Ya bilme, bu adam yıllardır dışarıda diyor.
Zaman. Bakar zaman gelir karşına çıkar. Diyeceğim tanı var. Allah Allah. Ne bilmem ki de uzunluğun adamı bileceğim zaten.
Tamam, mecbur musun ki bilmeyelim?
Nasıl öğreneyim ki?
İyi iyi tamam diyeceksin ya.
Olmaz. Her şeyin bir şeyi var, olur ha.
Bak hele anne diyorlar ki Nuran ablama niye bilezik almıyorsunuz diyorlar.
Ben bileziği zamanında istedim, almadılar. Takamadım. Ben şöyle gelinlikene takmayı severdim. Şimdi de takamıyorum da öyle şey sevmiyorum. Millete gösteriş gibi yapmış gibi oluyorum.
Sevmiyor ne?
Kolumda olsa fakiri görüyor, fukaresi görüyor. Gösteriş gibi oluyor, sevmiyorum ben.
Yoksa babam mı almıyor ki?
Zinciri çok severdim. Şöyle zincir, bir zincir severdim.
La taktın kolyeli sen.
Onu takamadım. Kunye kunye severdim, onu takamadım.
La kolye taktık ya şöyle burada altını var.
Saat severdim, onu takamadım.
Anne bak kolye taktık ya diyor babam.
Şaban anca sakin imiş.
Yok sen hiç duy.
Bunlar isteseydim sakin mi olurdu, öyle dövüşürdük. Hiç. Ya onun için de işte takmıyorum, takamıyorum.
Lan takılı da bize halka ortada altından.
Bileziğim de yok ala. Recep Öte'nin bir tane hadi gel götür.
Çerçeveli taktık ya lan.
Alt, altıncıların yanından. Sen de yer ta nişanlıyken bir kötü, kötü çerçeve saat altınından. Allah Allah. Onu da bozdurduk gitti.
Lan altının kötüsü var ya.
Şuncağız ne bak.
Vallahi ben
Hayret ya.
Kelleli mi taktın şöyle koca kelleli?
Aman ya.
Fişekli mi taktın, kelleli mi
Lan yarımlık taktık.
YouTube açık.
taktın?
Bir de çerçeve taktık ona.
Yoksa bak o borçların duruyor bak. Ha.
Güzelleştirdik altını.
Ee,
Git anam bir sen de amma şeyi kakıcıymış.
benim benim öyle çok altınım olmadı.
Taktığımızı hiç söylemiyor ya.
Benim altınım olmadı. Ben çerçeveliyi severdim. Taze gelinlikene geline yakışır altın.
La işte bacılarım olsa onlar cevap verir de ben bunu diyorum abi.
Ha.
Ben...
Altın parlar, gelin parlar.
Bak.
Hiç. Ben parlasam ne olacağım? Altın yok.
Bak hele ikinci sorumuza geçiyor.
Allah Allah.
He.
Nuran teyze kaynanasıyla mı oturdu yeni gelin gelirken?
Kaynanamla oturdum rahmetli. Teyzemidi kaynanam. Kaynanam da çok hastaydı ya, ağır başlı iyiceydi.
Bak ben ona çekmişim.
Beraber oturduk, bir sene oturduk. Sezgin oldu. Bir büyük oğlum olduktan sonra kaynanam öldü. Kaynanam öldükten sonra kayınbabamla, görümcelerle oturduk. Sonra kayınbabam evlendi, ayrıldık.
Nasıl, nasıl konuşuyor cevap veriyor görüyor musun?
Ya.
Sen baba?
Diline kıl dolamıyor, bu da haklı. Bu doğru.
Ulan, ulan,
Babam şimdi Nuran altın isteyip ortalığı karıştıracak ki korktu.
olanları söyledim ya bu.
Babam korktu şimdi Nuran altın isterse ne
<laughs>
Gördü sen
olacağım diye.
Aynen.
kaynanamdan oturdum. Görümcelerimden beraber de yine ayrıldık. Anlaşamadık analığıyla neyle. Ha.
Ya kaç tane saat altını takıldı, çerçeveli takıldı, onlar hiç söylemiyor bak hele.
Bak bak gördün mü bak bak.
<laughs>
Kafa orada.
Ben aklımda gelmiyor, aklım değil mi? Bacılarım olsa bunun hakkından gelirdi.
Bacıların mı?
Tabii ya. Ne takıldı?
Vallahi.
Tek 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 sana söylerler.
Vallahi kayınbabam rahmetli dedi ki sana dedi emekli olursam bilezik alacağım kızım üç dört tane dedi. Onu da al alamadın gitti.
Dedem mi söz verdi?
He, sana, sana bir şey daha he.
Ben usta, ben dedemin sözüne kefilim abi o zaman. Ne
Ya
Lan o da
alacaktı?
işte bile, bilezik alacağı da kaynanam öldü, o para da geçti koydu gitti şeye
rahmetli oldu, alırdı da rahmetli oldu. He.
Şimdi dedem sana üç dört tane bilezik mi söz verdi?
analar. Al, alayım kızım emekli olunca söz dedi. Ben dedi bir şey takamadan getirdik. Bir gerdanlığına bir şeyle getirdim. Birlik içinde dedi. Sana bilezik takamadığım için sana söz veriyorum alırım dedi. Kaynanam öldü, emekli parasına evlendi adam.
Ee, bak
Sen de
O da
dedem biz
helal et gayrı Nurhan.
aman aman helal olsun ne olacak?
dede babaanne sevgisi görmediğimiz için onların vasiyetini ben yerine getireyim Allah izin verirse anne.
Babaanne soksa. Ama yok oğlum yok ama
Aha.
Üç, üç mü dört mü sana?
sözüm. <laughs> Üç.
Üç burmama ne alacı?
Ne normal biz de ben.
Sana yirmi şey kılan dört olmaz.
Bak hele ben takamam. Yok oğlum yok.
Dedemin sözünü yerine getirek anne.
Ya alsın da cıngırtır mı benim kafama ağrıtır.
Aman yok yok yok.
İçinde, içinde bu uhde kalmasın. Gerçek söylüyorum.
Yok yok o da geçti o da gitti.
Aga be anne hadi
Tamam ha.
Yok yok.
gam gönlün kalmasın anne.
Allah, Allah'ın izniyle.
Doğru işte gelinliken takacaktım yok.
Şimdi bacımla iddialaşır.
Yine tak, yine yakışır, bir şey olmaz ya.
He yok.
Bacımla iddialaşır alman ya.
Ama bak hele, bak hele şimdi ne diyeyim?
Bir de, bir de zincir Şaban Ağa'nın adını alak sana.
Görümcelerimde de yoktu bilezik, iltimde de yoktu bilezik, kimse de yoktu, bende de yoktu. He,
Sen vas
İdare ama ellerinde yokmuş, ne yapacaksın?
onlar da, onlar da takmıyordu.
sen vasiyeti yerine getir usta.
Tamam ya, babamı sıkıştırma, biz sana o dediklerini alak, tamam abi.
Lan o, o zaman herkes fukara oğlum, zengin kim?
Ya Şefi Emine'nin vardı, Şehrapların Emine'nin, Mualla'nın vardı.
Ne? O, onlar Almancılar o. Ee?
Emine de şöyle şey yürük yapıyordu ki ne şöyle Allah,
Ondan sonra Şehir, e,
Ya hep
o zaman da yapıyor muydu?
e, Necla'nın vardı,
Almancı kardeşim.
He Almancı.
hemen bir Necla'ya taktılar.
Hep sen sana Çağdaş'ım Almancı.
Ona, onlara taktılar hiç.
Babaları.
Gel hevesim geçti, oldu gitti.
Neden sürekli bir yerlere gidiyorsunuz? Biz hep evdeyik diyor.
Allah.
Bir de siz sorun ne de biz söyleyek.
<laughs> O sorunun cevabı biraz zor.
<laughs> Niye?
İşlerimiz çıkıyor işte.
Ha?
Recep'in reklam işleri ne çıkıyor? Mecbur kalıyor, gidiyor şimdi. Geri koya git dönecek. Koyda da koy eve gidiyor, çekimler yapıyor, sizler görüyorsunuz. Soba yakıyor, eve giriyor, dışarıya çıkıyor. Öyle sizler için gitmemiz lazım oraya buraya.
Hayır, olur mu sizler için? Sen normalde de hayatın böyle ama.
Gezme. Ha öyle de işte biz de çekip çekip atıyor.
Sen sürekli ya köydesin ya oradasın. Sürekli köyden vazgeçemiyorsun ki.
He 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 geçemiyor.
Yani çekimler için değil.
Çekim de yaptığımız için öyle.
Biz hep köyde olabiliyoruz yani.
He he.
Boğazlıyan'da da otursak köye gidiyoruz.
Koya gidiyor he.
Çünkü biz iki bin on beşten beri İstanbul'da olduğumuz için İstanbul'a git gel, koya git gel. Yani sosyal medyadan önce de böyle, doğru diyor abim yani. Gidiyor geliyorduk.
Ayağımızın biri köyde bizim ya.
Bir ayağımız koydu, bir ayağımız İstanbul'da, doğru mu?
Evet.
Evet.
Önceden de Boğazlıyan'da oturduk, hep köye gidiyorduk.
İş için, aş için, gezmek için ne sayarsan say.
Sobamızı yakıyorduk. O sobanın şeyi daha bir güzeldi. He he.
Niye İstanbul'dan taşınıyorsunuz? Boşa kira verme Nurhan teyze. Gelinlerin Nurhan ne, te, ne teyzem seçti. Ailenin en sevmediği akrabalar. En sevdiği gelini. Annen dünyaya gelse bir daha baban evlenir mi? Annen dünyaya <laughs> gelse, bu güzel soru.
Ha, hadi bak.
Dur.
He?
Annen dünyaya gelse bir daha babanla evlenir mi diyor.
Ha, sor.
Evlenirim.
Niye?
Niye mi? Adamın huyu iyice, kendi iyice, arsız değil, soysuz değil. Rahatladım. E gelin geldim ya, öyle şey çekmedim, sıkıntı çekmedim.
Ağız var dili yok.
Çok rahatladım.
Hep ben konuşurum.
Bir şey ısmarlasam kafasını kekerdi, he, alırım demezdi.
<laughs> Ne?
Bir şey ısmarladık ya Recep Şaban şunu bize al ne var? Şu komşunun varmış işte çaydanlık, demlik, başka bir şey.
Evet.
Kafasını keker, tamam Nuran. Arka, bir beklerlikle bir ayda geçer almaz, iki ayda geçer almaz. Buradan gençlere uyarıp avratlara he ısmarlarsa tamam desinler.
<laughs>
Öyle günümüz geçti işte.
Ama almasınlar mı?
Ya ondan sonra unutuyor avrat tarafı ya.
Onu, ondan sonra alacak işte, bir gün alacak.
Ha.
Almasınlar diyor, almasınlar.
Parası var mı yok mu bana anca öyle söz verirdi. Tamam Nuran alırım tamamdır dedi. Geri gelince de beraber alırdık.
Böyle uyumlu olacak.
Uyumlu olurduk. He, birbirimize uyum sağladık, anlaştık.
Yani bu sorunun
He.
Ama ama senin gibi başkası unutmazsa alacağı şeyi, hadi aldın mı
cevabı evet mi?
O yok adam zaten parası yok ki yok he diyor yok diyor.
aldın mı?
Vallahi billahi.
Alamam demiyor, benim moralimi bozmuyor. Hiç. Hep ne ısmarlarsa tamam alaktır. İşte bu geçer gider. Unuttu gitti. <laughs> Ondan sonra gitti. Muzaffer abi öyle dedim. Kele Muzaffer abi bir şey alakele Şaban'a da aldım. Ne var şunlardan? Şu sırt kaşıyacağından. He, bir de biz almış sırt kaşıyacağı.
Şaban amca Nurhan teyze halamın kızı demişti. Hiç görmeden evlendim dedi. O nasıl oluyor? Hem halasının kızı oluyor, hiç görmemiş mi oluyor?
He, hiç görmedik birbirimizi.
Nasıl oldu?
Görümcem
Nasıl oldu biliyor musun?
He.
nasıl bu he?
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ulaşım yok, telefon yok, insanlar birbirine gidip gelemiyor.
Yok.
Sadece büyükler birbirini tanıdığı için ne yapıyor? Benim kızı senin oğlanı ya da gelin şunu Şaban'a vereyim diyerek öyle dünürlükler olmuş oluyor.
He he. He.
Yani sürekli birbirine gidip gelme yok ki.
Öyle oluyor aynen.
Teyzem beni biliyor, Şaban biliyor
He.
Tabii at arabası ya da değil mi?
da teyzem biliyor he.
Neyle gelip gidiyorlar?
Motor.
Traktör.
Traktör, o zaman motor, at arabası, motor.
Herkeste de yok.
Yok.
Mesela kaç defa acaba nişanlı görmeye gitti?
İki.
İki defa.
Hadi buyur.
İki defa mı nişanlı görmeye?
İki defa nişana gidiyor. Ya, bunların köyüne gitmek için U dönüşü yapıyor. Araziden otuz kilometre ise U dönüşü yüz kilometre.
He, uzak.
<laughs>
Daha da şey, kısa yollardan gidiyor.
At yok, araba yok, kapıda gıdık yok. Neyle gideceksin lan? Eşyane bir de tehtü tehtü diyeceğim.
He lan.
He he.
Yolda bitmez ha.
Büyüklerin vesilesiyle vardı.
Vallahi.
E aynı görüntüsüyle diyorsun. İşte halamın oğlu, halamın kızını alsın. Tamam bacım kızını alak. İyi. Denk geliyor, görüşüyorlar, öyle vesile oluyor.
Kaynanam, kaynanam havaslanmış, aman Nuran Şaban alayım diye. Kaynanam havaslanmış, aman bacım ne var Şaban alayım. Şaban'ın pek akıllı diye. O da ben severim veririm eniştem iyice dedi, verdi.
İyi lan vallahi neymiş.
Evet böyle hatır gönül var. Şimdi ölsen veremem.
Evet, evet. Aynen.
Kızını başkasına ölsen veremiyor bacın oğlu.
Hatıra veriyordu adam ya.
He. Çok ema, çok hakkı var eniştemin, ben de veririm dedi.
Ya o zamanlar baba lafı kesilmiyordu ki ya, baba ne dedi bitti.
He he.
Şimdi neyi vereceğim, veremezsin ya.
Öyle kızın sevdiği varmış. Ama bir tane kıza danışayım yok. Veriyorum tamam gelin Yusuf'larını takın.
Tabii doğru aile temiz.
He temiz.
Arkadaşımız ahbabımız diye sen şuna verdim diyor, olay bitiyor.
O zaman öyleydi kardeş.
Tabii.
O zaman sevmek yoktu ya.
He.
Ana baba kime sor.
Annem de bacımın oğlu giderim gelirim içim dışım diye verdi. İki bacımın ikisi de ile vardı.
Anne gerçekten hep böyle size vuruyor mu? Neden vuruyor? Ama yine de sizi çok seviyorum, merak ediyorum.
El alışkanlığı, el alışkanlığı. Bazı şeyler yetişemezsem elimle vuruyorum. Yoksa oklayla diyordu. Küçük, küçükken. <laughs>
Köye, tek, köye tekrar gelecek misiniz? Anne babanızı çok seviyorum diyor.
Gelecek, gelecek. Üç dört gün sonra gelecek.
Belli bir mesleğin yok. Anne baba yanındasın, evlenince nasıl geçineceksin diyor anne.
Onu hala Recep ikiden üniversite okudu. Onda şu sosyal medyayla uğraşıyor.
Ben anne şimdi bir milyon, bir nokta iki milyon takipçimiz var.
A, he, takipçiler tabii tabii.
Biz artık tanınmış kişi değil miyiz ya?
Tanınmış kişi Allah'a şükür. Evini geçindirir, geçindirecek kadar çalışkan çocuğum var.
Siz güzel kız var mı ondan haber verin.
He he, siz bir tane şu çalışan bir öğretmen mi bulacaksınız? Onda hemşire mi bulacaksınız? Vallahi Recep'e bir arayış içinde Allah'tan hayırlısı karşıda kim çıkarsa. Geçindirir, evi var, arabası var, daha ne olsun? Yeter.
Bak hele.
He? Olanlar söylüyor.
Benim sorum annenle babana hacca gitmeyi düşünüyorlar mı?
İnşallah kısmet olursa gidecek.
Diyor ki annenize düşkün olduğunuz için mi evlenemiyorsunuz? Bir de anneniz gibi biri mi olsun istiyorsunuz? Anne öyle bir şey mi?
Vallahi onu sana sormuşlar Recep.
Tamam da düşkün olduğum için mi? Onun alakası var mı sence?
Yok yok yok.
Yok ya, böyle anneye düşkünlük neymiş ben onu anlamıyorum.
Yok ya. Biraz Recep.
Annem babam ikisi de benim eşdeğer parçam.
Ha?
Seviyorum yani.
Recep biraz yaşı otuz yaşında da bize on dokuz on sekiz yaşında gibi görünüyor. Biraz daha durayım, işimi ilerleteyim diyor, bekliyor. Yoksa bir şey yok. Ne annesi sevmesi ne kendi
He. He, annene babana düşkün müsün?
Yok yok.
Anneci misin, babacı mısın? Bu ne alaka?
Evla, anne evlat anayı sever, evlat ana da evlat sever ama o kadar bağımlılığımız mecbur ayrılacak evlenince.
Vallahi billahi.
Hiç. Ama bir arada yaşıyor. Doğru. Hep birbirimizi görüyor.
Siz siz güzel kız var mı ondan haber edin değil mi?
Aman diyor, Allah, aklı güzel olsun oğlum. Ne yapacaksın?
Ha?
Güzel olup da
Bak.
Aklı güzel olsun, güzel olsun.
çıvdıra he hiç. Aklı güzel olsun, huyu güzel olsun. Bizimle senin bize soframıza otursun, yesin gitsin. Ya.
Anladım.
Hiç. Ondan sonra bir akıllı bir kız, güzel kız bulacaksın. Onu gideceğim.
Ne? Altınlar takılmış da geri altınlar Şaban'a neredeymiş diyor.
Şaban'a ev, ev aldık ev. Kayınbabamla evlendikten sonra biz ayrıldık. Ev aldık. Bir gerdanlığımla bir de şöyle çerçeveli vardı. Bozdurduk. Üstüne de koyduk ev aldık anam. Bir tane şöyle dev şey evlerden aldık.
Ev sahibi oldu.
Ev sahibi olduk. He. Şimdi köyde evimizi aldık köyde. Hah. Yanına da iki göz oda yaptık ek yeri. Öyle yaşadık işte. Başka bir şey yok.
Babam annemi dinleseydi üst katı yapacaklar diye dinlemedi.
Ha. Yine de şimdi aklıma geldi ha.
<laughs>
Daha istemediysen.
Vallahi bak. İki kat olmazsa bir buçuk kat olsun şu.
Hayret, daha durdum.
Ha şey, şeyden.
Tosbağa araba gibi değil mi?
Eyvallah. <laughs> Devletin üstüne yapmayak da şu iki göze de orta yukarıya çıkak. Çok soğuk, kolge güneş düşmüyor.
Şaban'a evde huysuz mudur, aksi midir? Nuran Hanım onun hakkında ne düşünüyor diyor.
Aa. Siz ne oluyorsunuz ki adam akşama sabah pazara gidiyordu, akşam eve geliyordu. Ne huysuz olsun. Acıkıyorlardı, yoruluyorlardı. Ben seni sofra hazırlıyordum. Yiyorlardı, içiyorlardı. Geçip gidiyordu kahveye iki saat gidiyordu. Geri akşam eve geliyordu. Yok yok. Huysuzluk, arsızlık bizde hiç doğuş, bağırma, çığırma olmadı. Kaç yıllık evlilik hayatımız böyle gidiyor. Ha, vallahi.
Ne? Kavga dövüş hiç olmadı.
Ne küstüm gittim, ne bu bana zopa attı, ne bağlığımız, çığlığımız oldu. Çoluğumuzu, çocuğumuzu da kendi başımıza büyüttük. Şaban'ı bile abi ayağına koyup da sallamadım bile. Şimdi erkeklere bakıyorum, şimdiki gelinlere bakıyorum. Çocuklar omuzlarında erkekler şaşırıyor ne olacak. Biz bilmezdik ki. Yola da gitsek kucağımızdaydı, gezmeye de gitsek kucağımızdaydı, iş görsek sırtımızdaydı. Vallahi biz de anne, şimdikiler de anne bir şekilde bir şey. İşte böyle.
Şaban Ağa'ya sorun çıktı.
Ahşap cevapladım.
Cevapladı.
Tabii ne sandın ya?
<laughs> Sıra bana geldi.
He. Allah Allah.
Bir de bizim soba yakardık. Sen ne diyorsun? Bezbelek yıkardık ha bu. Yemek, aş hep bizim üstümüzdeydi lan git.